Şiir birimi bent olan şiir biçimleriyle dersimize devam ediyoruz. Terci bent. Sevgili gençler, Allah'ın kudreti, kainatın sırları, tabiatın zıtlıkları gibi konuların yanı sıra felsefi konuların da işlendiği şiirlerdir terci bentler. Biçim yönüyle terkibi bent gibidir. Terkibi bentten farkı vasıta beytinin değişmemesidir. Şimdi bakınız. Terkibi bent ile terci bent, birazdan vasıta beytinin ne olduğunu bir sonraki slaytta anlatacağım ama bir vasıta beyti var. Bir bentten diğer bente geçme noktasında bir vasıta beyti kullanılır. Terkibi bentte sürekli bu vasıta beyti değişir ama terci bentte hep aynı vasıta beytini kullanır. Birinci bentten sonra da bunu kullanır. İkinci bentten sonra da yine aynı beyti kullanır. Buna vasıta beyti denir. Değişmiyorsa terci bent, eğer değişiyorsa da terkibi bent diyeceğiz. Bentler arasında geçişi sağlayan vasıta beyti değişmeden tekrarlanır. Vasıta beytinin değişmemesi bütün bentlerde aynı konunun işlenmesini gerektirir. Bütün şiir boyunca aynı konu işleneceği için yazılması oldukça zordur. Şeyh Galip, Ziya Paşa bu türün başarılı örneklerini vermişlerdir. Özellikle Tanzimat Edebiyatı'nda Ziya Paşa sevgili gençler önemli terci bent örnekleri vermiştir. İnternetten araştırıp okumanızı tavsiye ederim. Terci bent örneğine geldik kıymetli gençler. Bunlar her biri bir beyit. Şöyle beyit olarak düşünün. Beyitlerin bütününden de ne ortaya çıkıyor? Bent ortaya çıkıyor. Bunlar beyit beyit, beyitler birleşir, benti meydana getirir. Daha sonra bentten bente geçişte de bir vasıta beyti kullanılır. İkinci bent, birinci bendi göstermiştik. Sonra vasıta beyti, sonra ikinci bent geldi. Bu şekilde sonra tekrar yine vasıta beyti. Bakalım aynı vasıta beyti tekrar ediyor mu? Sensiz olman ayrı mihnetten beladan bir zaman, el eman hicran bela ve mihnetinden el eman. Bakınız aynı şekilde burada da sensiz olman ayrı mihnetten beladan bir zaman diye devam ediyor. Yani aynı beyit vasıta beyti terci bentte tekrar ediyor. Ama terkibi bentte durum farklı. Şimdi geldik terkibi bende. Felsefi ve tasavvufi konuların yanı sıra aşkın işlendiği şiirlerdir. Mersiye, metiye ve hicviye türünde şiirler daha çok terkibi bent biçiminde yazılmıştır. Bentlerden bölüm, yani bölümlerden kurulmuş bir nazım biçimidir. Bentlerin her biri yedi ve on beyitten oluşur. Bent sayısı beş ile on beş arasında değişebilir. Yani şöyle düşünün. Bentlerden her biri şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz olsun hadi. Bunun gibi sevgili gençler sekiz, yedi, sekiz, on tane olabilir. Böyle bölümler olduğunu düşünün. Bunun gibi kaç tane olacak? Bunun gibi beş tane ya da on beş tane olabilir. Yani bu bölümlerden beş ya da on beş tane ayrı bölüm. Yani uzun bir şiir aslında.
Vasıta beyti her bentten sonra değişir. Hani birinci benti bitirdik ya, ikinci bente geçerken buradaki vasıta beyti tercih bentte aynı kalıyordu ama terkibi bentte başka bir şey anlatıyor. Yine örneğimizde göstereceğiz. Bentlerin uyak düzeni gazeldeki gibi Bağdatlı Ruhi, Şeyhi yine Ziya Paşa bu türün başarılı örneklerini vermiştir. Burada da Bağdatlı Ruhi'nin ön plana çıktığını ancak Tanzimata gelindiğinde ise Ziya Paşa'nın çok güzel örnekler verdiğini söyleyebiliriz. Bir terkibi bent örneği yine beyitlerden oluştuğunu görüyoruz. Bunlar her biri bir beyit. Bentler, beyitlerden bir bent oluştu. Bu birinci bentimiz. Sonra vasıta beytimiz var. Vasıta beytimiz burası. Vasıta beytine bakıyoruz. Biz mesti meyi meygedeyi alemi canız. Ser halkayı cemiyeti peymane keşanız. Şimdi sevgili gençler vasıta beytimiz bu. Aklımızda tutalım. Bir sonraki bentten sonra aynı vasıta beyti var mı bakacağız. Yine beyitlerden oluştuğunu görüyoruz. Bu bir bütün olarak bu da bir benti oluşturdu. İkinci bentten sonraki vasıta beytimize baktığımızda değiştiğini görüyoruz. O zaman terkibi bentteki vasıta beyi değişkendir. Tercih bentte ise sabittir diyoruz. En önemli ayrımı budur. Geldik sıradaki başlığımız muhammes. Hamse kelimesini hatırlarız değil mi? Hamse beş demekti. Mesnevi'de de beş eserden oluşan bütünlüğe hamse demiştik. Aslında beşten dolayı öyle demiştik. Hamse kelimesi beştir. Bu da beşlemektir. beş dizelik bentlerden oluşan bir nazım biçimidir. Bent sayısı dört ile yedi arasında değişmektedir. Her konuda yazılmakla birlikte çoğunlukla felsefi düşünceler ve tasavvufi meseleler ele alınır muhammeslerde. Uyak düzeni, bakınız bu sefer beş tane A, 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 B, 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 A, C, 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 A şeklindedir. Bu türde en çok Muhibbi sevgili gençler, kimdir bu Muhibbi? Kanuni Sultan Süleyman'dır. Muhibbi Muhammes'te çok sayıda eser vermiştir. Kıymetli gençler, Osmanlı padişahlarının ekseriyetinin böyle bir yönü vardır. Her biri başka bir yönde sanatkardır. Birçoğu çok güzel divan şiirleri yazarlar. Muhibbi de bunlardan bir tanesi Kanuni Sultan Süleyman. Bir Muhammes örneği var. Beş dizeden olduğunu gösterelim, yeterlidir. Hepsini tek tek okursak burada dersimiz saatler sürer. Tahmise gelelim. Bir gazelin ya da bir kasidenin her beytinin önüne aynı vezin ve kafiyede üç mısra eklenerek oluşturulur. Tahmis, bakınız bir gazelimiz var. Bu sefer onun önüne ne yapıyormuşuz? Üstüne bir, iki, üç tane fazladan biz mısra ekliyoruz. Başka biri yazdı. Kim yazdı? Yahya Kemal yazdı. Sonra geldik, ben alıp bunun üzerine üç dize ekliyorum. Ne yapmış oluyorum? Tahmis yapmış oluyorum. Adamın gazelini ne yaptım? Ee, tekrardan onu uzatarak Kasidenin üzerine ekleyerek tahmise çevirdim. Tahmis edilen beyitle eklenen mısralar arasında bir anlam birleşmesi olmak zorunda. Naili'nin Şeyhülislam Bahaiye tahmisi vardır. Bakınız şurası bir, iki. Burası Şeyhülislam Bahai'nin eseridir. Ardından Naili ne yapmış? Şu bölümü onun şiirinin üzerine eklemek suretiyle tahmis yapmıştır. Divan edebiyatı ne çok karışık değil mi? Aslında öyle değil. Sadece buradaki belli noktalara odaklanmak lazım. Tahmis neydi? Yine H M S kökünden beşlemek olduğunu anlayın. Ancak ne yapıyor? Diğer adamın iki dizesini alarak, bir beytini alarak üstüne ekliyorsun. Tahmis bu. Ekstra bir şey aramanın anlamı yok. Basit düşünmek lazım. Taştir. Bir gazeldeki beyitlerin mısraları arasına başka bir şair tarafından üç dize yazılmasıyla oluşur. Bu sefer adamın gazeli burada. Birinci dizesi var. Ben bir tane, iki tane, üç tane adamın beytinin arasına yazıyorum. Sonra da son beyit yine adama ait. İlk ve birinci ve beşinci başka şaire ait ama aradaki üç tanesi bana ait. Ne yaptım? Taştir yapmış oldum. Eklenen dizeler konu bakımından gazelle uyumlu olmak zorunda. Bakın uyak düzeni şuradaki A ile şuradaki A önceki şairin. Parantez içerisine alınansa sonra taştir yapan şairin eserleri, sözleri. Dolayısıyla taştir de bu şekilde oluşuyor. Edebiyatımızda on sekizinci yüzyıldan sonra örnekleri görülen taştir çok az kullanılan bir şekildir. Üniversite sınavında karşınıza çıkma ihtimali var mı? yüzde bir olsa bile biz yine anlatıyoruz. Belki yüzde birden de az olabilir. Ama yine de bilmeniz gerekir. Bunları bir kere okursanız zaten aklınızda durur diye düşünüyorum. Baki'nin gazeline taştir. Fermanı aşk can iledir inkiyadımız. Hükmü kazayı zerre kadar yok inadımız. Aslında sevgili gençler şurası rahmetli Baki'ye ait. Daha sonra başka bir şair bir, iki, üç tane dize eklemek suretiyle taştir yapmıştır. Devam edelim dersimize. Nazire ne demektir? Divan edebiyatında nazire geleneği vardır. Bir şairin başka bir şairin şiirini model alarak aynı uyak, redif ve ölçüde yazdığı benzer şiire verilen addır. Başka birinin şiiri var. Ben beğendim, ardından onu taklit ederek biraz da onun kafiyesine, redifine uygun bir şekilde karşılık şiir yazıyorum. Bugünkü gençler ne diyor belki? Dis atmak diyorlar değil mi? Dis atmak. Ne anlama geldiğini işte buradan hareketle aklınızda tutabilirsiniz. Nazire'nin divan edebiyatında önemli bir yeri vardır. Nazire yazan kişi nazire yazdığı şairin üslubunu beğendiğini gösterir. Diz atmakta ne var? Sataşmak var. Ee, bir çatışma var ama Nazire'de bundan ziyade onu hani üstad kabul etmek, onu üstün kabul etmek manasına da gelebilir. Nazire'nin bir taklit değil, en az nazire yazılan şiir kadar güzel olması gerekir. Divan edebiyatında nazire yazma geleneği yaygınlaşmış, usta şairlerin şiirlerine birçok nazire yazılmıştır.
Sevgili gençler, nazire yazmak o kişiyi takdir etmek, onun yoluna gitmeyi kabul etmek noktasına düşünülebilir. Tehzil ne demektir? Nazirenin şaka ve alay amacıyla yazılmış haline verilen isme ise tehzil adı verilir. Bu sefer dis atmaya benziyor biraz, değil mi? Tehzil biraz daha sataşma olabilir, biraz daha e, şakaya vurmak olabilir. Evet, bununla dersimizi bitirelim. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.